Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Uygun fiyata evde kendi kahvemizi yapabileceğimiz moka potu inceleyeceğiz. Ana gövdesi çoğunlukla alüminyum malzemeden yapılmaktadır. Paslanmaz çelik olanları da vardır. Alüminyum ısıyı eşit ve verimli şekilde ilettiğinden kullanımı yaygındır. 3 ana parçadan oluşmaktadır. Alt parça su haznesi bölümüdür. İkinci bölüm kahvenin konduğu huni biçimindeki filtreleme odacığıdır. Küçük delikler kahvenin su haznesine düşmesini engeller. Huni yapının amacı kaynayan suyun yükselerek filtre odasına dolarak kahvenin demlenmesini sağlamaktır. Üçüncü bölüm ise kahvenin demlenip döküldüğü kısımdır. Ters huni gibi duran uçtan dökülür. Suyu doldururken emniyet valfini geçmemesine dikkat edelim. Sonrasında filtre haznesini yerleştirelim. Yarısını geçecek şekilde kahvemizi biraz bastırarak düzgün ve sıkı bir hal almasını sağlayalım. Buradaki püf nokta, kahvenin daha sert ve kokusunun çıkmasını istiyorsak hazneye soğuk su koyup daha geç taşmasını sağlamak. Demlemeyi uzatırız. İçerisini biraz sıcak su koyarsak kahve daha erken taşacaktır. Üst kapağını dikkatlice çevirerek kapatalım. Kısık ateşte ocağa koydum, sayacı başlattım. İnce delikler kahve ile kapatıldığından su basınç yaparak filtre odasına dolar. Kaynayan su yukarı çıkmak istediğinden ısı artmaya devam ettikçe kahveyi çözerek yukarıdan izleyeceğimiz gibi volkan gibi patlayacak. Kısık ateşte 4 dakikada kahvemiz demlendi. Filtre kahve ile denediğim için fazla bir köpürme olmadı. Kahve sevenlere afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim.